Pronouns, zamirler. Zamir neydi? İsmin, varlıkların yerine kullandığımız kelimelerdi. Hemen bakalım. Subject pronouns, kişi özne zamirleri. I, you, he, she, it, we, you, they. Ben, sen, o, biz, siz, onlar. Burada o'ya baktığımızda o, biz tek kelime kullanırken o derken İngilizce'de he, she, it diye üçe ayırmış. Erkek o, he, kadın o, she, hayvanlar, bitkiler ve cansızlar için de neyi kullanıyoruz? It. Yalnız he, she hayvanlar için de kullanabiliyoruz. Şöyle hani biz köpeğimiz vardır ve deriz ki ona köpek deme, onun bir adı var. Ona it deme deriz. Aynı hesap. İngilizce'de de hani sevdiği bir canlı için, bir hayvan için cansız bir şeye söylenen o it kelimesini kullanılmasını istememişler aslında. Konuşma dilinde de olsun, yazışma dilinde de görürsünüz he, she diye geçer. Aynı o hesap. Yalnız bu kullanılır ancak resmi dilde elbette it'tir yani. Sınavlarda boşluk doldurmada filan elbette hayvanın yerine it kelimesini koymanız lazım. Cümlenin başına geliyor özne niteliğinde, fiilin solunda oluyor yani. I love you, ben seni seviyorum. Orada gördüğünüz gibi sevmek, aşık olmak, I, ben nereye gelmiş? Fiilin soluna gelmiş özne konumunda. Object pronouns, me, you, him, her, it, us, you, them. Beni bana, seni sana, onu ona, bizi bize, sizi size, onları onlara. Fiillerin sağ tarafında oluyor. Cümlede nesne konumundadır. I love you'daki seni, you nesnedir, nesne zamiridir. Possessive adjectives, iyelik sıfatları. My, your, his, her, its, our, your, their. Benim, senin, onun, bizim, sizin, onların. Bunlardan sonra nesne geliyor. Tek başına kullanmıyoruz. His book is very expensive. Onun kitabı çok pahalı derken ne dedik? His koyduk kitabın sol tarafına efendim. Şimdi zamirleri işliyoruz. Sıfat ne alaka diyebilirsiniz. Ama iyelik sıfatları İngilizce'de zamirler konusunda geçer efendim. Evet, bunu da böyle belirtelim. Hemen geçiyoruz. Possessive pronouns. İyelik zamirlerine bakalım. Mine, your, his, hers, its, ours, yours, theirs. Benimki, benimkisi de diyebiliriz. Seninki, onunki, bizimki, sizinki, onlarınki dedik yani. Possessive adjectives neydi? Sıfat olduğu için bir kelimeyle yalnız başına kullanılamıyor.
Ama bunlar zamirler ve yalnız başına kullanıyoruz. Hers is a beautiful car dedik mesela. Ne dedik orada? Onunki güzel bir araba dedik. Reflexive pronouns, dönüşlü zamirlere bakalım. Yani kendi nasıl diyoruz? Myself, yourself, himself, herself, itself, ourselves, yourselves, themselves dedik. Kendim, kendin, kendi, kendimiz, kendiniz, kendileri dedik. Kendim ettim, kendim buldum. <laughs> Burada yani eylemi yapan kişiyle eylemden etkilenen kişi aynıdır. Yansıma zamiri de diyebiliriz. Örneğimize bakalım. We made ourselves a cake. Kendimize kek yaptık dedik. Keki yapan kim? Biz. Kekten etkilenen, onu yiyen kim? Yine biz. O yüzden ne dedik? Kendimizi kullandık. Ourselves. Şöyle tablo halinde hepsini görelim bakalım. Evet. Biz us değişik, hani değişik bir şey olmuş, kelime olmuş orada bakın ama our bizimki, bizim derken our, ours bizimki, ourselves kendimiz dediğimizde our'u kullanmışız hep. Öyle gözünüz aşina olabilir efendim. Evet. His, her, its. Burada benim, senin, onun dedik değil mi? Ama benimki, seninki, onunki derken onunla onunki arasında benzerlik var. Yalnızca nedir? Her'de hers olmuş benimki. Onunki de. Yani böyle tablo halinde yazarsanız gözünüze daha bir aşina olur. Daha kolay öğrenirsiniz efendim. Benimkilerde bakın sadece benimki farklı değil mi? Diğerlerinde hepsinde sonuna S koymuşuz. Evet. Kendime bakalım nasıl söylemişiz. Myself, yourself, himself, herself, itself de self koymuşuz sonuna. Yani tekil şahıslarda self koymuşuz ama çoğul şahıslarda selves eklemişiz. Selves demişiz yani. Evet. Şimdi aslında konu bitti. Yalnız bazı önemli detaylar var. Ben onlardan bahsetmek istiyorum. Hemen bakalım mı? Bakalım. There is a book on the table. Biri dedi ki masanın üzerinde bir kitap var dedi. Siz de dediniz ki yes, it's mine. Evet, o benim. Şimdi bunu direkt çevirirsek <clears throat> my dememiz gerekir. Yani çünkü benim my demekti. Benimki mine. Ama nedir? My'ı yalnız kullanamıyorduk. Yalnız yanında nesne isim olmadan benim diyorsak eğer, benim, senin, onun. O zaman ne yapacağız? Mine, yours'u kullanacağız. Tamam. Evet. Bu da böyle aklımızda kalsın. Ötekine geçelim.
A friend of mine, benim bir arkadaşım. A neighbor of his, onun bir komşusu. A good idea of yours, senin iyi bir fikrin dedik. Burada bakın of mine, of his, of yours, me, him, you'yu kullanmıyoruz. Şöyle dikkat edelim. Of, in, ın ekidir efendim. Of min, of mine. Of me'ye de ne yaptım orada? Çarpı işareti koydum. Böyle aklımızda gözümüze aşina olsun kalsın aklımızda efendim. Evet. My own house, her own room. Own kendine özgü, özel, kendinin kendi sahibi de sahip olmak anlamı vardır fiil olarak. Burada own house diyemeyiz yalnız başına. Ne kullanacağız? Possessive adjectives'leri kullanacağız. Benim, senin, onun yani own'u kullanırken. Anlamı ne? Hani ne demeye çalışıyoruz aslında? Ödünç vermek, paylaşmak istemiyoruz. Yani sadece bize ait. Yani bize aitliğini, sana aitliğini vurgularsın own derken. I don't want to share a room with anybody. I want my own room dedik. Orada ne diyoruz? Ben odamı kimseyle paylaşmak istemiyorum. Ben kendi odamı istiyorum diyor. Hani ben yalnızca işte kendi odam olsun istiyorum. Orada bir vurgu var. Bir de başkasının yapmadığını kendimizin yaptığını vurgularken. I always cut my own hair. Ben hep saçımı kendim keserim anlamındadır. Bir anlama gelen daha bir kalıp daha var. By'ı kullanıyoruz. Bakın by myself, by yourself. I always cut my hair by myself deriz. Bu şekilde de kullanabiliyoruz. Aynı manaya geliyor. Yani kendi başıma yaptım. By myself derken. Kendi kendime, yalnız başıma, tek başıma ya da by himself. Kendi kendine. İşte by ourselves. Kendi kendimize. Evet, böyle kullanıyoruz. On my own, by myself ile aynı anlama geliyor. Yalnız başıma, tek başıma, kendi kendime. I like living on my own, by myself ya da I like living by myself. She went on holiday on her own ya da she went on holiday by herself de diyebiliriz. Yani ne diyoruz? Ben yalnız yaşamayı seviyorum. Öteki ikinci örnekte ne dedik? Evet, she went on holiday. O yalnız başına tatile gitti diyoruz orada da. Burada peki şurada da own'u kullandık fakat burada isimle kullanıyoruz. Bakın nesne ile bir isim var. House, ev, room, oda ama burada isim yok. On my own bir kalıp ve fiille kullanıyoruz. Evet, farkı o efendim. Bir de şeylere bakalım hemen. Bazı fiillerde kullanmadığımız ve bazılarında kullandıklarımız var. Onlara bakalım. Bring, take something with kullanırken.
Yani getirmek, bring, almak, take, take'i bir şey ile kullandığımızda, yani ile ile kullandığımızda with me diyeceğiz. Ne yapacağız yani? Object pronouns'ları kullanacağız. Myself demeyeceğiz, kendim demiyoruz. I'll take an umbrella with me dediğimizde benimle bir ne aldım, ne alacağım, benimle bir şemsiye alacağım dedik orada. Bunu söylerken almak ve getirmeyi kullanırken eğer with diyorsak, ileyi kullanıyorsak nedir? Me diyeceğiz. Beni. Object pronouns'ları kullanacağız. Evet. Me, you, him, her, it, us, you, them. Onları kullanacağız. Tamam, bu da böyle bir kalıp olarak aklımızda kalsın. Başka fiillerimiz var. Concentrate, konsantre olmak, feel, hissetmek, rahatlamak, relax, meet, buluşmak. Bunlarda da myself, yourself kullanmıyoruz. Yani you can relax dedik. Rahatlayabilirsin. Yeterli bu. You can relax yourself diye bir şey yok. Öyle kullanmıyoruz. Tamam. Wash, yıkamak, shave, tıraş olmak, dress, giyinmek. Burada da ne yapıyoruz? Yine myself, yourself kullanmıyoruz. Kendi başına, yalnız başına kullanıyoruz. Ama dry, kurulamak dedik, dry. I dried myself. Kendimi kuruladım. Burada myself'i kullanıyoruz işte efendim. Tamam. Evet, bu kadar. Zamirlerimiz bu kadar, detaylarımız da böyle. Evet. <laughs>